Dünyada ve Türkiye'de yemek kartı sisteminin kurucusu ve lideri Edenred Türkiye sponsorluğunda İK profesyonelleri için hazırladığımız Çalışan Yaşam Döngüsü yazı dizimizin 6. ve son bölümüne hoş geldiniz. Ben Orçun İrfan. İlk ve tek Türkçe Çalışan Deneyimi kitabının yazarı, Türkiye Çalışan Deneyimi Topluluğu kurucu başkanı ve 20 yılın üzerinde deneyimi olan bir İK profesyoneliyim. Bu yazı dizisinde sizinle beraber olmaktan dolayı çok mutlu ve heyecanlıyım. Hadi hemen başlayalım. Bu bölüme kadar çalışan yaşam döngüsüne dair İK alanında söylene gelen bilgileri, yaklaşım, yöntem ve araçları farklı bir bakış açısıyla sunmaya çalıştık. Bu bölümde artık yeni şeyler söyleme zamanı. Çalışan yaşam döngüsü boyunca çalışanlarımıza sağlıklı ve sürdürülebilir bir çalışan deneyimini nasıl sunacağımızı konuşacağımız bu bölümde temas noktalarından, anıya dönüşecek anlardan, birlikte yaratım ekiplerinden ve İK analitiğinden bahsedeceğiz. Teşvik ve ödüllendirme araçlarının çalışan yaşam döngüsünün bütününe yayılmış pek çok kritik İK sürecinde nasıl kaldıraç etkisi yaratabileceğini tartışacağız. Çalışana kendisini değerli hissettirmek için biçilmiş kaftan olan teşvik ve ödüllendirme bizim için adeta can damarı bir süreç. Çünkü biliyoruz ki bugün çalışanıyla arasında anlamlı bir ilişki kurabilen şirketlerde ilk 6 ay içerisinde çalışan devir oranı %24 düşüyor. 6 ay içerisinde istifa olasılığı %69 azalıyor. Her şeyin bir araya geleceği bu önemli final yazımızı mutlaka okuyun.